Kayınbaba böyle düz kay birbirine Tamam paralel olacak birbirine.
Tamam sen ben vereyim sen yapıştır lan. Al. Heh. Al bunu da.
Ne yaptınız be?
Arabayı süslüyorsun Nurten.
Gelin arabası yapacağız.
Lan benim ateş parçası sanayide olmayaydı. Ondan daha büyük, daha iyi randıman alırdık da. Bununla da idare edeceğiz artık. Ne yapalım?
Siz nereye gidip durunuz?
Bizim ufak tefek işlerimiz var da onları bir halledip geri veren.
İyi hadi bakalım.
Hadi kolay gelsin.
Size de kolay gelsin. Al.
Yalnız bak bu hiçbir şeyin farkında değilim. Plan var ya tıngır mıngır işliyor vallahi.
Ne planı enişte? Bir sürpriz mi var?
Sus yallı ya. Allah Allah her şeyi de duy ha. Git yaprak topla bana hadi.
Tamam enişte ya.
Ya yürü git.
Lan şu gevşek ağzına bir sahip ol sen. Şimdi Kemal'ın hayır diyeceğini herkes duyacak. Ondan sonra bütün plan mahvolacak. Hüsnü de tertibatını alacak lan.
Kusura bakma kayınbaba ya. Orada küçük bir amatörlük yaptım ama bir daha amatörlük olmaz yani.
Bir daha olmasın. Hadi hadi yapıştır.
Paralel oldu mu 10 numara oldu vallahi. <laughs> Yap yap.
Ben de yapıverem lan. Ha.
Aç aç, abam o benim.
Hoş geldiniz.
Danıştırayım. Abam Nurten. Seval.
Memnun oldum.
Bana bak kız. Sen nerede yatıyorsun?
Burada.
Niyazi nerede yatıp durun?
Bilmem.
Nasıl bilmem? Kızım senin yalan söylediğin her halinden belli oluyor. Ben soruyu sorunca öyle apışıp kalıverdin. Bana bak. Yoksa siz ikiniz birlikte mi yatıp durunuz ha?
Sen ne diyorsun ya? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Aa, bir de sen edepsizmişsin ha.
Sensin edepsiz.
Ben.
Niyazi nerede yatıyor? Bilmiyorum. Çünkü bu evde kalmıyor. Sıddık'ta kalıyor. Sırf ben buradayım diye. Adam günlerdir evine uğramıyor benim yüzümden.
Ay tamam bağırma.
Bağırırım. Senin kafandan neler geçtiğini çok iyi biliyorum ben. Ama hiç öyle şeyler düşünme. Niyazi olsun, Cemal olsun, diğerleri olsun. Hayatımda tanıdığım en iyi, en namuslu insanlar.
Aman daman bir şey demedik.
Eh aba, iyi ki bir şey demedin ha.
Kamuran, senin ne oluyor?
Bu kız benim için kendi hayatını riske attı. Şimdi böyle konuşunca ayıp oluyor.
Ay tamam be, ne haliniz varsa görün. Aa edepsizler be.
Aa.
Ya ne acayip bir ablan var senin ya. Asıl ona sormak lazım. Evlenmiş, barklanmış, hala eski sevgilisini sorup duruyor.
Öyle de işte benim abam açık kıskançtır. Baksana eski sevgilisini bile merak ediyorum. Neyse ya. Hadi gel biz kendi işimize bakalım. Sen beni süsleyeceksin ya. Ben de sana elbise getiriverdim. Giyersin böyle siddiye hoş hoş görünüverirsin.
Sen var ya az değilsin.
He, az değilim. Gönül işleri benden sorulur. Emme kara battım gör talim. Bir kendi derdime çare bulamıyorum.
Sen merak etme. Ben seni öyle bir hale getireceğim ki meydanda herkes şaşırıp kalacak.